Evet. Şimdi ne yapıyoruz Naz Hanım? Söyleyin.
Kek.
Ne kek bu? Ne keki? Cupcake.
Evet.
Tamam. Malzemelerimizi koymuştuk, karıştırmıştık. Şimdi sütümüz ve yağımızı koyacağız.
Evet. Evet.
Bir tane çırpıcı getirdim, bekle.
Evet.
O değil kızım.
O değil. Bir video başladı. Mi.
Evet. Şimdi
Karıştırdım. Karıştırayım ben. Karıştırayım. Karıştırayım. Sana yardım edeyim. Ben karış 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 karış.
Niloş'um sen de bunları koy kızım.
Koy koy.
Bir yandan konuşabilirsin ama. Senin için çekiyorum videoyu. Sen istedin. Ne dedin bana? Dedin ki ablamın videosu var, benim yok dedin seninle videolarım.
Hı? Hı.
Öyle mi dedin?
Evet. Ne diyor ki ikimizi mavi yapacağız.
Evet, öyle söyleyeceksin.
İkimize mavi yapacağız. Hı?
<laughs> Ne?
Bakın da.
Evet, karıştırdık mı? Tamam.
Bakın şöyle boya.
Tamam. Evet Naz, şimdi ne yapıyorsun? Bunları mı yerine koyuyorsun?
Evet.
Evet.
Hı. Tamam. Tamam. Yeter.
Evet. Şimdi biz bu keki nasıl bir kek yapacağız?
Mavi.
Mavi krem şantili, öyle mi? İnşallah olur.
Hı hı. Olur da.
Abone olun de.
Tamam. Buna bakayım ben.
Bak.
Evet.
Bak bakayım.
Aa, bayıldım bayıldım. Çok güzel.
Hı, bak bakayım sen de. Bayıldınız mı?
Bir kere daha bakayım.
Ay.
Ama çok öyle olmaz.
Bir kere. İki parmağım biraz da
Tamam. Şimdi bunu hazırladık. Ne yapacağız? Dolaba koyacağız.
Evet.
Ah.
Teşekkür ederim.
Kim yalayacak?
İşte bilmiyorum. Karar verin aranızda.
Hı, ben de yalayayım.
Böyle bir şey yaptık.
Sen burasını yalamaz, ben de burasını yalayayım.
Bana yardım etsene.
Tamam. Kaldır bakalım.
Ya.
Yavaş.
Ay, yavaş yavaş.
Tamam, bu kadar yeterli. Yiyeceksin. Ne? Çok oldu. Tamam. Şimdi bu.
Hayır, çok oldu.
Tamam.
Çok.
Doldurduk.
Doldurduk, evet.
Nereye? Fırına gidiyor şimdi.
Evet, fırına gidiyor. Anne fırına birisi bana aç. Şimdi şunu.
Dur. Tamam.
Şimdi ben de. Sıra bende.
Yetmedi. <laughs> İçine geri koymamız lazım. İçine geri koyalım. Hı. Göster bakalım.
Güzel. Bakın.
Güzel oldu değil mi?
Evet.
Evet.
Şunu çıkarsın.
Yiyecek misin hemen?
Hı hı.